Toptan Giyim trikocum.com kaşe kaban modellerimizden birini şu an izliyorsunuz. İçi astarlı, hakim yaka, ekose desenli ve dışı nasıl söylesem böyle battaniye dışı gibi böyle bir dışı var. Kalınlık olarak çok kalın değil, yumuşak ama kesinlikle kışlık. Hani aklınıza bir şey gelmesin. Çok öyle çok çok kalın değil. Ama kaşe kalınlığında. Yani şuradan belki hissedersiniz. İşte şöyle yaptığımızda buralarda vatkaları var. Bakın şu mesela içerisinde tele yok anladığım kadarıyla ve kalınlığı belki hissetmenize fayda sağlayabilir. Şeyler düğmeli, yani şu düğmeler kalın, siyah, dekoratif düğmeler. Belinde kendinden kuşağı var. Birazdan göstereceğim. Arka tarafında fiyonk var. Kurdele var ya da öyle diyelim. Büyükçe, belirgin bir kurdela var. Bu kuşakla bütünleşik. Alt kısmı, etek kısmı bakın şöyle göstereyim. Verev kesim, hafif kiloş tarzı, genişçe bir altı var. Böyle dümdüz inmiyor. Güzel yani, özellikle bu varyant. Diğer varyant da güzel. Ama bu varyant da güzel. Farklı bir deseni var. Güzel bir kaşe kaban modeli. Yani düz mü bunlar mı? Bunlar da tercih edilebilir seçenek olarak müşterilere, müşterilerinize, sizden gelip alışveriş yapacak olan müşterilerinize alternatif olarak sunmanızda fayda var. Düz kaşe kabanların yanında. Çünkü her mağazada bulamayacakları kaşe kabanlardan bunlar. İşte arkadan görünümü de bu. Şu da fiyonk bahsettiğim. Şu bakın fiyonk. Kurdela. Böyle de bir. Fiyat olarak diğer kaşe kabanlarımızda aynı fiyatı. Yani uygun denebilecek bir fiyatı var. Herhalde Merter'de Osman Bey'de olsa böyle bir ürün 65 lira, 75 lira derler ve kimsenin de sesi çıkmaz. Ama bizdeki fiyatını görüyorsunuz, gayet uygun. Tavsiye ederiz. Güzel, hoş, kendini ifade etme anlamında ön plana çıkan modellerimizden bir tanesi. Trikocum.com olarak hayırlı işler dilerim.